Evet, uzun zamandır gördüğümde yüzümü güldüren adamsınız, yemin ediyorum. <laughs> Özellikle e, Eksen'deki muhteşem Konuşanlar programıyla.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim dostum.
Nasılsınız Hasan Can Bey?
İyiyiz, keyifliyiz, yorgunuz biraz. Film çekimleri var. Bugün repoydu. Ee, gündüz konuşanlar montajına gittim. Oradan buraya geldim. Ama işimizi seviyoruz. Zaten hobimiz olduğu için aynı zamanda mutluyuz, keyifliyiz. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Hangi projeler var şimdi? Film projesi.
Film var. E, bir de konuşanlar var.
Çekimleri bitti mi? Devam ediyor.
Çekimler devam ediyor. Daha ikinci hafta yeni giriyoruz. Kal Evet, senaryosunu ben yazdım.
Sizin senaryosunu yazdığınız filmi.
Yönetmen Kıvanç Baruönü. O da çok değerli yönetmen bir abimiz. Ee, Nuluk yapımla ortak yapıyoruz. Ee, oyuncuları da duyurduk mu Nurban oyuncuları? Söyleyebiliyor muyum? Ha, söyle. Her yerde yazıyor çıkıyor. Ee, şey Uğur Yücel var. Çok sevindik biz de evet. E, kendisinin filmimize yer almasına, evet. Büyük usta. Ee, Büşra Pekin var. Ee, şey Barış Yıldız var. Çok yetenekli. Ve e, Ege Aydan var. Bayağı bir kişi daha var ya. Bir on kişi yani isminiz Şebnem Sönmez var. Bayağı var.
Çekimler devam ediyor. Ee, vizyon için mi hazırlanıyor yoksa dijital platform için mi?
E, vizyona biraz elimiz taşın altına koyduk. Vizyona hazırladık. Ee, bayağı pahalıya da mal oluyor film ama biz hep risklere girmeye alışkınız. Zaten bu mesleği seçmek yolun başında en büyük risk. Dolayısıyla hani şans yanımızdayken, e, seyirci de arkamızdayken e, böyle bir riske girelim dedik. E, biz kendimizi nasıl hissediyorsak öyle iş yapıyoruz. Biraz ticari düşünmüyoruz bu işleri. Ticari olarak mantıksız görünüyor belki şu an yaptığımız iş ama içgüdüsel olarak iyi hissettiriyor bizi. Ticaret de arkadan takip eder umarım bizi. <laughs>
Peki konuşanlardan biraz bahsetmek istiyorum. Hani sezonlardır hiç reytingi düşmedi.
Evet, düşmedi çok şükür.
Aksine artıyor ama program sabit, aynı program, ekleme çıkarması yok.
Evet. Evet. Yok.
Muhteşem bir başarıyı nasıl nitelendirirsiniz?
yüz otuz bir hafta oldu. Çok mutluyuz. E, konuşanlara e, en çok biz eğlendiğimiz için biraz rehabilite gibi oluyor aynı zamanda. E, valla nazar değmesin ya. Enerjim olduğu sürece, moralimiz olduğu sürece e, devam edeceğiz. Ama hani bir gün tükenirsek, neşemizi kaybedersek bitiririz programı. Umuyorum o gün e, hiç gelmez veya çok geç gelir.